Arkadaşlar hepinize merhabalar. iOS on beşin çıkmasıyla birlikte gerçekten bir sürü ufak ufak da olsa farklı özellik telefonlarımıza yüklendi. Ben de bugün değiştirmenizi tavsiye ettiğim, muhtemelen değiştirdiğiniz takdirde o uygulamayı veya özelliği çok daha iyi kullanmanızı sağlayabilecek özelliklerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle ayarlara giriyoruz bunun için ve odak noktamızın birincisi odak özelliği olacak. Odak özelliğimizin üzerine geliyoruz. Öncelikle buradaki tüm aygıtlarla paylaş ikonunun açık olduğuna emin olun. Çünkü niye? Ben ders çalışırken mesela burada kendi telefonumu iş moduna aldım diyelim. Telefonuma bildirim gelmiyor, güzel, ama iPad'ime de bildirim gelmemesini istiyorsam tüm aygıtlarla paylaş demem benim için yeterli. Mesela buradan herhangi bir moda girelim, rahatsız etme moduna. Burada aşağıya doğru indiğimiz zaman gördüğünüz gibi otomatik olarak aç diye bir yer var. Akıllı etkinleştirme diye bir şey var. Bu normalde sizde olan bir şey değil. Bunun için zamanlama veya otomasyon ekle diyoruz. Buradan işte akıllı ekleme ekleyebiliriz. Bir konum ekleyebiliriz. Bir uygulamayı açtığımda diye ekleyebiliriz. Bir zaman ekleyebiliriz. Mesela ben örnek veriyorum. Kitaplar uygulamasını açtığım zaman rahatsız etme modunu al diyorum. Niye? Çünkü kitaplar uygulamasında öğrencilik zamanımdan örnek vereceğim. Okuldaki kitaplarım var mesela. Böyle bir otomasyon kurmamız mümkün. Onlar için de bu ayarları değiştirip kurcalamanız sizin için esas olacaktır. Yine burada devam ediyorum. Buraya girdiğimizde uygulamalar ve kişiler var izin verilen bildirimler şeklinde. Mesela uygulamaları açıyorum. Burada herhangi bir uygulamaya göre izin verebiliyorum. Yani telefonum iş veya rahatsız etme modunda olabilir ama örnek veriyorum WhatsApp'tan gelen bildirimleri kabul et. Bu çok saçma oldu tabii ama veyahut kişileri kabul edebilirim. Yani ben mesela kız arkadaşımdan gelen mesajları kabul etmek istiyorum diyelim ders çalışırken de bana motivasyon ve moral veriyor diye. Bu yüzden ben onu buraya eklersem onun mesaj yolladığı bildirimler bana gelecektir. Ama WhatsApp bildirimi buna girmez. Bu da bir örnek. Aynı şekilde şu kişilerden aramalara girdiğimiz zaman yinelenen aramalara izin verdiği bir şey var. Bu ne demek oluyor? Şimdi biri sizi aradığında eğer ki rahatsız etme modundaysanız o kişiye mesaj gidiyor. Diyor ki kardeş Derin şu an müsait değil. Ama siz eğer bu bildirimi açarsanız o zaman beni bir kişi bir kere aradı ama acil bir şey olduğu için bir daha aradığında bana ulaşabiliyor. Telefon yine bunu sağlıyor. Fokusla ilgili, yani odakla ilgili bahsetmek istediğim son şey de ana ekran kısmı. Burada özel sayfaları eğer açarsak ben seçtiğim moda veyahut oluşturduğum moda göre istediğim sayfaları seçebiliyorum. Mesela ben iş yapıyorsam sadece iş sayfası olarak burayı seçebiliyorum. Bu ne demek oluyor? Şimdi bunu göstermeyeceğim çünkü videoyu çok da uzatmak <laughs> istemiyorum. Ama buradan istediğiniz sayfaları istediğiniz moda adayarak seçebilirsiniz. Ayarlar üzerinden bildirimlere girdiğimiz zaman bildirimleri seslendir diye bir seçenek var. Burada aslında bizim kullanabileceğimiz birçok farklı ayar mevcut ve şu bağlıyken seslendir diye bir seçenek var. Kulaklık. Yani kulaklık bağlıyken telefonumuza gelen bütün bildirimleri Siri'nin seslendirmesini sağlayabiliriz. Bildirimleri seslendir de bunun bir parçasıdır. Buna benzer diğer ayarlar da bunun bir parçasıdır.
Onun dışında Siri ve arama kısmında buna benzer bir şey var yine. Ayarlardan Siri ve aramaya girdiğimiz zaman aramaları duyur diye bir seçenek var. Bu aramaları duyur seçeneğinde her zaman telefonumuzun arayan kişinin adını seslendirmesini sağlayabiliriz. Veya sadece kulaklık ve arabadayken ya da sadece kulaklıktayken ya da hiçbir zaman şeklinde yapabiliriz. Ben her zaman yapıyorum. Beni her arayan hayvan gibi telefonum bağırıyor ortalıkta. İşinize yarayabilir. Benim hoşuma giden bir özellik. Apple'ın çılgınlar gibi altını çizdiği konulardan bir tanesi de gizlilik. Ve gizlilik ayarları ile ilgili de burada bahsetmek istediğim birkaç şey var ama mail üzerinden. Burada mail uygulamasına girdiğimiz zaman aşağıya doğru bir tık indiğimizde burada gizlilik koruması diye bir şey var. Bu gizlilik korumasının üzerine geldiğimizde mail etkinliğini korunun açık olduğuna emin olalım. Çünkü böylece I P adresimiz attığımız mailden falan bulunamayacak hale geliyor. Bu da iOS on beşin temel özelliklerinden bir tanesi. Yine ayarların içerisinde gizli... Arkadaşlar bu tarz videolarımdan eğer ki memnun kaldıysanız kanalıma abone olmak ya da videomu beğenmek benim çok işime yarayacaktır sizin takdirinizle. Teşekkür ederim. Gizlilik ayarlarına buradan geldiğimiz zaman yapabileceğimiz değişik bir şey var. En alta doğru buradan iniyoruz. Uygulama etkinliğini kaydet diye bir kısım var. Eğer ki uygulama etkinliğini kaydet kısmını açarsak hangi uygulamanın hangi veriyi nasıl kullandığı bilgisini telefonumuz yedi günlük bir özet şeklinde kaydedebiliyor. İstediğimiz zaman da burada, tabii şu an boş, ben daha yeni açtım ama detayları öğrenmek için kullanabiliyoruz. Safari'de yine benzer güvenlik ayarları var. Safari'ye girdiğimiz zaman burada I P adresini gizle diye bir seçenek olması gerekiyor aşağı indiğimde. Gördüğünüz gibi takip ediciler ve web siteleri, yalnızca takip ediciler ve kapalı olarak üç farklı seçenek var. Ben burada bu şekilde kullanıyorum. Böylece zararlı yazılımlardan ve zararlı sitelerden I P adresimin korunmasını sağlıyorum. Mesajlar kısmında bahsetmek istediğim güzel bir özellik var. Şimdi mesajlara girdiğimiz zaman bildirimlerle ilgili güzel şeyler yapmışlar. Mesela bildirime girdiğimde burada zaman duyarlı bildirimler var. Her zaman anında iletilir ve bir saat boyunca kilitli ekranda kalır. Yani o bildirim bana geldiğinde ben telefonumu açmış olsam bile o bildirim belirlediğim zaman aralığında benim ekranımda kalıyor. Mesela ben şunu biliyorum, sürekli telefonumu kullanmak zorundayım on iki ile bir arasında telefonumla birlikte çalışacağım bir iş toplantısı var diyelim. Ama bu esnada bana gelen mesajları da ben birden sonra görmek istiyorum. Ama bana bildirim olarak gelmiyor çünkü telefonum açık sürekli. Zamana duyarlı bildirimleri açtığımızda bunun üstesinden rahatlıkla gelebiliyoruz. Aşağı taraflarında da yine kullanabileceğimiz şeyler mevcut. Bildirimleri özelleştir kısmına geldiğimiz zaman da bilinmeyen gönderenlerin bildirimine izin vermek mesajlarda ve vermemek gibi seçeneğimiz de var. Ben mesela bilinmeyenlerden gelen mesajları da açıyorum. Çünkü ne zaman ne geleceği belli olmuyor. Şöyle bir şey var yine bahsetmek istediğim güzel. Burada odak modunun mesajlara erişebilmesini açtığınız zaman işte kimin mesajı gelsin, kimin mesajı gelmesin bunları belirleyebiliyoruz. Bence bu da çok önemli. iOS on beşin en güzel özelliklerinden biri yine hava durumu uygulamasında yaptığı değişikliklerdi. Şimdi burada gördüğünüz gibi hava durumu yazıyor.
Ben buradaki üç çizgiye basıyorum ve üç noktaya basıyorum ve burada bildirimler diye bir seçenek var, oraya geliyorum. Burada ben bunu açtığım zaman şu anki konumumdaki hava durumuyla ilgili gerekli bilgileri ve bildirimleri alabiliyorum. Yani dikkat et, bugün yağmur yağacak, işte ne bileyim şu saat çok soğuk olacak gibi gibi kullanmanızı ve kurcalamanızı tavsiye ettiğim özelliklerden bir tanesi. Şimdi hepimiz Türkiye'de yaşadığımız için hemen hemen genelde paramızın yettiği en ucuz iPhone'u alıyoruz. iPhone <laughs> alacağımız zaman, ki bunu ben de böyle yapıyorum. Yani on bir Pro Max'im altmış dört gigabayt mesela. Burada da ne gibi bir sıkıntı oluyor? Zaman içerisinde telefonumuzdaki yerler azalıyor bayağı. Şimdi bunun önüne geçmesini sağlayabilecek, eğer ki podcast kullanıyorsanız çok güzel bir önerim var size. Podcast'ler uygulamasına girdiğiniz zaman burada iki tane opsiyon var. Birincisi takip ederken etkinleştir, diğeri de kaydedince indir. Bunların ikisini de bana kalırsa kapatın. Böylece telefonunuz çok ciddi anlamda yer tasarrufu yapacaktır. Bu ne demek oluyor? Ben bir podcast'i takip ediyorsam bütün bölümlerini indiriyorum. Şimdi ne manası var? Bu yüzden bu ayarlar işinize yarayabilir. Şimdi yine güzel bir değişiklikten bahsedeceğim ama bu Türkiye'de çok fazla Türkçe anlamında kullanılmıyor. Ama bence söylemekte fayda var. Şimdi çeviri ayarlarına girdiğimiz zaman bakın aygıtta çeviri modu diye bir şey var. Seçili diller arasında offline, yani internetsiz bir şekilde çeviri yapabiliyoruz. İndirilen dillere girdiğimizde ben Almanca, Fransızca ve İngilizce dilleri arasında çeviri yapıyorum mesela. Ve bunun için benim şu anda internete ihtiyacım olmuyor. Ama bunu yapabilmek için de bu özelliği buradan açmamız gerekiyor. Son iki kısımda da gerçekten çok basit iki tane özellikten bahsetmek istiyorum ama haberdar olmanıza rağmen bence önemli. Birincisi, optimize batarya şarjını mutlaka açmamız gerekiyor. Pil kısmına giriyoruz arkadaşlar. Pil sağlığında iyileştirilmiş pil şarjı diye bir şey var. Ben demin adını yanlış söylemişim. Aşağıda da gördüğünüz gibi telefonunuzun bataryasının yıpranmasını etkiliyor. Sizin yine de bataryaya dikkat etmenizi ben öneriyorum. Yoksa iki yılın sonunda bataryanız böyle olur. Ama olsun, iyileştirilmiş pil şarjı sizin çok fazla işinize yarayacaktır. Bir diğeri de şu, iOS on beş bana kalırsa bütün cihazların işine çok yaradı. Hatta önümüzdeki günlerde belki yüklemişimdir bile, bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Farklı cihazlar için iOS on beş deneyimlerimi anlattığım bir video yayınlayacağım. Ve burada da belirttim veya belirteceğim gibi iOS on beş bence yarıyor. Dolayısıyla buradan genel kısmına girip yazılım güncelleme kısmına girdiğinizde otomatik güncellemeleri ve iOS güncellemelerini yükle ve indir tuşlarının açık olduğuna emin olun. Özellikle telefonunuz daha yeni bir cihazsa bence hem güvenlik açıkları hem performans hem özellik bu bağlamda işinize çok yarayacaktır. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlara bilmediğimiz bu tarz özellikler varsa lütfen yazmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, iyi akşamlar.